F fonksiyonu tek fonksiyondur. O halde şuradaki görüntülerden hangisiyle birleştirilebilir? F fonksiyonu tekse orijine göre simetriktir. Çiftse y eksenine göre simetriktir. Burada orijine göre simetrik olduğu fonksiyon 4 fonksiyonudur. Dikkat edersek şunun simetrisi bu, şunun simetrisi bu ve şu şekilde devam eder. Dolayısıyla doğru yanıt D seçeneğidir. Aşağıda f ve g fonksiyonlarının işaret tablosu verilmiş. Buna göre fx'in sıfırdan büyük, gx'in sıfırdan büyük olduğu eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi soruluyor. Fx'in sıfırdan büyük olduğu yerler bu bölge, gx'in sıfırdan büyük olduğu yerlerde taradığımız bölgedir. Her ikisinin tarandığı eksi 2, 5 aralığı olduğuna göre doğru yanıt B seçeneğidir. Denklem sistemini sağlayan x, y sıralı ikililer kümesini bulun demiş ve çözüm yapılmış. İlk hata hangi adımda yapılmıştır? İlk adımda birinci denklem 3 ile çarpılmış, ikinci adımda taraf tarafa toplanmış, 3y kareler gitmiş, 7x kare 63 ise x kare eşittir 9 bulunmuş. X kare 9 ise x 3 ve eksi 3 olmalıydı. Bunu yazmadığı için ilk hata 3. adımda yapılmıştır. Doğru yanıt C seçeneğidir. F fonksiyonunun grafiği birim kareli kağıda yukarıdaki gibi çizilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Burada x kare parabolünün şu şekilde devam edeceğini biliyoruz. X kare parabolüyle kesişir. Bu bilgi doğrudur. X bölü 3 doğrusu x'i 1 iken y'si 3 olan, x'i 2 iken y'si 6 olan bu şekilde devam eden doğrusal bir doğrudur ve bununla da muhakkak kesişir. F fonksiyonu y eşittir 6 doğrusu ile 3 noktada kesişir. Bakalım y eşittir 6 doğrusunu şöyle çizelim. 1, 2, 3 noktada kesişti f fonksiyonuyla. Bu bilgi de doğrudur. 3'ü doğru olduğuna göre E seçeneği işaretlenir. Fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Fx bölü x eksi 3 küçük eşit 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi soruluyor. Burada fx'i 0 yapan değerler 4, 2 ve eksi 2'dir. Yalnız eksi 2'de çift katlı kök vardır. Buna dikkat edelim. 2 diğer köktür. 4 sonuncu köktür. Öte yandan paydayı 0 yapan değer x'in 3 değeridir. Bunu da muhakkak bildirelim.
Her bir çarpanı 0 yapan değerleri bulmuş olduk. Fx artı taraftan gelir. X'in en büyük dereceli terim olduğu için işaretine bakılır ve bu da artıdır. Çarpımları artı olduğu için en sağdan artıyla başlayalım. 0 yapan yerlerde işareti değiştirelim. Çift katlı kökte değiştirmeyelim. Burada sıfırdan küçük olduğu yerler soruluyor. O halde çözüm aralıkları bunlardır. Eksi sonsuzdan 2'ye kadar gelir. Burada 2'yi de alırız. Eksi sonsuz aralığı açıktır. 2'yi niye aldık? Eşitlik olduğu için. Birleşim 3 sonsuz, özür dilerim 3 4 aralığıdır. 3'ten açık çünkü paydada olduğu için bunu almıyoruz. Paydayı 0, ifadeyi tanımsız yapar. 4'ten kapalıdır. Eksi sonsuz 2, 3, 4 aralığı D seçeneğinde verilmiştir. Sonsuz aralıkları her zaman açık olur. Burada A cinsinden kullanım süresi x olmak üzere internet kullanım ücretini veren parçalı fonksiyon soruluyor. Bir yıllık internet tarifesi üzerinden değerlendireceğiz. İlk 4 ay yani 0 ile 4 arası sabit 200 liralık ücret. 9. aydan fazla kullanım için yani 8 ile 12 arası için 600 lira sabit ücrettir. Bütün seçeneklerde öyle olduğu için hiçbir seçeneği eleyemiyoruz. Bizim için önemli olan şu bilgi, buna göre çözümü yapacağız. 4. aydan sonra her ay için 60 lira fazla ücret alınıyor. Mesela 5. ay 200 ödenmesi gerekirken 260, 6. ay 320, 7. ay yine 60 lira fazla yani 380, 8. ay ise 60 lira fazla 440 lira ödeniyor. Seçeneklere bakalım, bunu T yerine koyduğumuz zaman hangisi sağlar? A seçeneğinde T yerine 5 koyduğumuz zaman 300 eksi 40'tan 260 olur. Doğru. 6. ayda 6 kere 6 360, 40 çıkarttığımız zaman 320 olur. 7. ayda 7 kere 6 420, 40 çıkınca 380 olur. 8. ayda 6 kere 8 48, o zaman 480 eksi 40 440'tır. Bütün verileri sağladığına göre demek ki parçalı fonksiyon A seçeneğinde verilen fonksiyondur.